Video. Hepinize merhaba arkadaşlar, <laughs> kanalıma ve videoma ikinci videoya hepiniz hoş geldiniz. İkinci video arkadaşlar. Ee, birinci şeyini zaten çektim, taramalıydı. Onu da aldım, bakayım Çınar bunu da alacak mı? Bakalım mı Çınar, deneyelim hadi. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Aldı ya. Evet. Az önce de önceden başladı, sonra ben geri döndüm Allah'tan. Ve aldım Allah'a şükür. Dur.
Alma alma alma. Git git. Of.
Arkadaşlar bende <laughs> yirmi dört yok, o yüzden ben onun silahını alıp duruyorum.
Kanka çıkartarsan öyle bir şey yok sana.
Ben gelirim ki. Bu arada headshot atmamıştım, kendisi gitti arkadaşlar. Oğlum ben şu yeri çok sevdim lan. Bu arada bak şu an.
Bak. Başladık yine almaya. Bu ne bu?
Oğlum güldürmesene. Ya gözle vurmaya çalışıyorum. Ben kimim ona? Da telefonda zar zor vuruyor.
Yok ben bayağı olmadım.
Volkan Bay değil reis. Hepsi karşı. Barış. C.
Canın gitmiyor mu oğlum senin ya?
Oğlum harbi ben niye tek yemiyorum?
Sıçacağım böyle şey ya.
Neredesin oğlum? Kim bilir.
Ay.
Bak sen de yemedin. Oğlum sen benim ayağıma falan vuruyorsundur. Çünkü ben senin ayağına vurdum, o yüzden yemedim. Bununla beraber bitecek ya, sen alacaksın. Ben almam biraz zor. Baksana arkadaşlar vuruyor. M yirmi dört var adamda. Bizimki daha mermiyi toparlayana kadar zaten. Adam şarjör dolduruyor. Bak mesela ayağını sıktım. Pembe deme canım. Anladım.
Ama çeyrekte kal.
Arkadaşlar durun ya, yeniliyoruz. Sıkı oynamam lazım.
Ya okuyor.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Vuramadım da ben de salak gibi ama.
<laughs> Ben yapmayı işte bu yüzden seviyorum.
Ha?
Korkamıyorum. Yapmayı seviyorum. Ne yapıyorum?
Abi M yirmi dördü seviyoruz ya. Gördün mü?
Gördüm.
Gördüm zaten.
Oğlum.
Arkadaşlar bilgisi.
Çık şuradan ya.
Gel. Çıktım bak.
Şifa. Ya bak ben, ben bunu ölmüyorsun sen.
Ya hay boynum kaşındı tam zamanında. Arkadaşlar bakın like atın.
Ne yapıyorsun?
Oha iyi vurdu lan.
Şaka.
Neyse arkadaşlar çevirdik çevirdik. Huhu. Ama arkadaşlar her yerim kaşınıyor. <laughs> Uyuz muyum ben ya? İçeri ne yapıyor?
Allah.
Vurdu bak. Benimki vurana kadar zaten adam vuruyor beni. Arkadaşlar hatta mouse sesi size gelmişti, ben vurdum geç vuruyor.
Ya. Ama senin kar doksan sekiz tek atıyor, benimki atamıyor mu?
Uf, iyi vurdu. Arkadaşlar sekiz sekiz. Lan bu. Ay. Ben niye konuşamıyorum? Dur low. Alo. Alo.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Diyor ki her senin annenin ne olur. Burada diye. Çörlörlü diyor. Arkadaşlar öyle diyor ama. Harbi sen hilesin amına, değiştim mi? Neyse taramalı da ben aldım, onda iyiyiz. Arkadaşlar bu iyileşti. M yirmi dört şunun elinden benim almam lazım değil mi arkadaşlar? Yürüyoruz arkadaşlar.
Killing spree for the red team!
Vallahi yemin ederim ben vurdum. Ekranda da gözükmüştür. Bak.
The red team has just been terminated.
Oha.
Gerçek Isparta gel.
Arkadaşlar hadi Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın dediği oldu. Gördüm ki. Merak etme.
Bak hadi.
Fantastik. Coca-Cola lastik. Kardeşler otolastik. Arkadaşlar yapma. Silahın şeyiyle göz göze geldim. Tavaya geldi. Tavaya geldi. Senin mermin niye bitmiyor arkadaşlar? Bunun mermisi bitmiyor. Vallahi. Neyse dur dur dur. Döneriz döneriz. Arkadaşlar benim için bir dua edin be.
Buradan çıkmaz. Saygı sonra biterim.
La level C beş iki lira var. Baba da harbiden çok iyi baba.
Reloading!
Heval C Kerem C beş iki var. Hop baba harbi. Çok iyi var. Bana lafa yükleme.
Yaşadık yine ama. Adam kamera
Cover me!
<laughs> Hatalarsa tam benim malı. Aşkımı çok pardon. Gördün değil mi beni? Şimdi
Ha, tamam. Oğlum ne yapıyorum?
İn aşağı. Atlama. Seni bekliyorum. Sana yaklaştım, oyun titriyor mu?
Ya da ben
<laughs> Niye sen titriyorsun oğlum ben oğlum? Bak yine aynı yerdeyim. Ben her zaman aynı yerdeyim oğlum. Böyle bak.
dürbünü tutuyorum. Ya ben, ben de sana vurdum. Bak burada da kamera var.
O kamerayı <laughs> görmemiz lazım. Belki de gözüküyor oğlum. Ekran kaydı al bir dahakine. S K'ye de bakarız. Vurdu ya. Vurdu ya. <gasps> Lan onlar doldu. Biz eşit miydik? Ben senden bir şey öndeyim sanıyorum.
Arkadaşlar.
Harbi bu arada tek yemem lazım da. Ayağıma vurmuşum. Hiç yeleğim falan da gitmedi zaten. Yapma. Neredesin oğlum? Göremiyorum ben seni be. Gel. İki sayıyı çok rahat alırım inşallah. Oğlum benim tek yemem lazım bak. Senin de tek yemen lazım şimdi. <laughs> Savaşıyor. Oğlum bak bende M yirmi dört yok, vuruyor. Bende de M yirmi dört olsa şöyle bir. Arkadaşlar ya yenildik. Baksana oğlum adam nerede? Nerede yok?
Killing spree for the red team!
Belli değil oğlum bak senin mermi iki dakikada doluyor, benimki de olmuyor. Sikeceğim amına koyayım ya. Bir de arkadaşlar M yirmi dört isabetli gidiyor. Bu da baksana yamuk yamuk gidiyor bak. Adam bir koysa bana sonra Kerem niye öldü?
The blue team doesn't have a lot of time left.
<laughs> Allah Allah. Neyse yine çok fark yemedik. on üçe dokuz.
Vallahi sana helal.
Red team
Arkadaşlar bu son dakikada beni vuruyor ama. Neyse. Arkadaşlar iyi bir video oldu. Ee, like atın. Like atın. <laughs> Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.